Evet arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle War Robots'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın. Başlıyoruz evet arkadaşlar. Biraz uykulu giriş yaptım, özür dilerim. Çünkü saat sabahın 10'u. Saat 8'de mi ne kalktım ben. Elektrikler yok arkadaşlar. Ben de kendi telefonumdan interneti açtım. Lütfen like atmayı unutmayın. Evet, War Robots'ın kaçıncı bölümü olduğunu hatırlamıyorum ama başlıkta kesinlikle göreceksinizdir ve Raijin aldım. Raijin. Raijin'i bir hafta önce mi ne aldım arkadaşlar. Önceki videoda Raijin'i alacaktık. Ama video uzun olmasın diye kestim ben arkadaşlar. Ve biriktirdim işte. Atölyemizde son seviye oldu, 15 level. Son seviye, evet. Şu anda evet. Birkaç savaş yapıp belki videoyu bitiririz. Ne dersiniz? Neyse biz savaşımıza başlayalım arkadaşlar. Burada güzel robotlarımız duruyor. Oh. Evet, yeni gelecek robot da şu an ekranda duruyor arkadaşlar. Küçük olan. Arkasında taramalı var. Önünde de taramalı var. O arkadakileri öne geçirebiliyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Evet, Raijin'in haritası. Raijin. Raijin. İlk Raijin'i kullanacağım çünkü güçlü. Ne diyeyim yani. Çok işe yarıyor. İlk başta bunu kullanıyorum. Adamları öldürüyorum. Ondan sonra diğerleriyle temizliyorum işte adamları valla. Of abi, devasa bir robotumuz var. Griffin ne yapıyor lan? Griffin ne yapıyor lan? Griffin ne yapıyor? Buraya çıkabiliriz. Aynen, Raijin buralara falan çıkabiliyor arkadaşlar, kayaların üstüne. Tabi biraz zorluyor. Evet, görüyorsunuz Raijin çık hadi Raijin. Raijin çık dostum, lanet olsun. Hadi bakalım. Çıktık tepeye. Aha, orada biri var. Beni mi gördü la o? Yok, görmemiş. Hayır, aşağı düşüyorum. <laughs> Aşağı düşüyorum. <laughs> Raijin aşağı kayıyor. Yardım edin, aşağı düşüyorum. Orada görünmez varmış. Hadi öldürelim onu. Öldüreceğim seni. Seni lime lime edeceğim. Oha, herkes ele geçirmiş lan. Gel lan buraya. Bende Edge Thunder var. Thunder, Thunder. Thunder'ım var benim, gel bebek. Thunder. Lan neden bu kadar ezik bizim takım ya, neden?
Artistin kim oğlum senin ha? İstesem senin hasarlarını yemem biliyorsun değil mi? Salak. Soktum. Hadi git lan. Kalk. Çok iyi bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Abi aklıma o geldi lan. Dün akşam Murat abi GF izliyordum. Reklamını yapmış olduk biraz ama. Onu izliyordum işte. Kedisi vardı. Ruhi Çenet onun için bir video çekmiş işte. Murat Engin Ekin hakkında bilmeyenler falan demiş. Yüklemiş bir video. Kedi aşağı atlıyor. Bir tane montaj yapmış işte. Mükemmel bir atlayış. Ben de onu araştırdım YouTube'da, izlerim arasında. Çok komikti lan. <laughs> Bir tane film vardı galiba, ondan alıntı. Lan bu yavşak ne yapıyor lan? Kaçtı hemen. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma. Korkak. Bunlar da full sniper, bu ne ya? Biz en iyisi şunu açalım hemen. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Aha aşağıda. Öküz. Yavşak. Sessiz sessiz ona yaklaşalım. Ve aniden bir saldırı gerçekleştirelim. Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Ha? Saldırıyoruz adamlara. Saldırıyor. Çekil lan çekil. Oraya geçmek istiyorum ben. Heh şuraya. Aynen. Şunun canı az gibi geldi bana. Saldır Raijin. Raijin sen kuvvetlisin. Hemen öldürürsün onu bence. Evet. Ona tecavüz et. Öldür onu. Öldür onu. Öldür. Geber lan amık robotu. Heh öldürdük onu. Alican oyunda. Alican oyunda değil ki. Ben oyunda değilim şu an. <laughs> Şu an pehlivanım. Pehlivanlar sizi. Pehlivanlar. Sizi pehlivanlar. Artık siz pehlivansınız. Benim gibi. Benim gibi güçlüsünüz. Seksisiniz. Sen kime ateş ediyorsun lan? Ha? Abi çok uykuluyum ya. Ayılamadım ki. Öf lan ayılamıyorum ayılamıyorum. Lanet olsun olsun. Raijin ölüyor, Raijin ölüyor. Raijin ölüyor. Kalkanımı kıracaklar lan. Yeter ulan yeter. Yeter. Yeter bakıp bakıp bana ateş ediyor. Ya abi ya böyle yavşaklık yapmayın. İbne misiniz? Tek bana ateş ediyorlar. Ya geçsene şu şeyleri ya. Öf, manyak mısın oğlum? Sen hayırdın lan. Sen hayırdın oğlum. <laughs> Geberdiler. <laughs> Aha. Fujin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Amık Fujin'i. Amık Fujin'i. Geber lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan?
Aha kalkanını açtı. İbine. Aha Griffin mi lan? Yok değilmiş. Sen kimsin lan? <laughs> Sen kimsin bak? Neyse hiç kimseymiş. Onu sallamayalım. Burada bir tane daha Fujin. Saldıralım biz. Lan ne oluyor? Fujin ne yapıyorsun lan? Ölüyorum ha. Öl. Fujin öl. Hayır ben ölüyorum. Ölüyorum. Raijin ölüyor. Raijin ölüyor. Raijin ölme lan. Lan ne oluyor lan? Biz burada nasıl durduk? Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Şaha kalktı. Raijin şaha kalktı. What the fuck? What the fuck? Aa öldük. <laughs> Rhino alalım hadi Rhino. Rhino'da çok güçlü kalkanı var. Çok işe yarıyor yani. Ama birazcık az vuruyor silahları. Mesela Ape Magnum. Ape Magnum dediğim şey dondurma değil. Yanlış anlamayın. Dondurma değil. Reklamlarda görürsünüz ya Magnum. Ama bu lazer Magnum. Lazer Magnum'u. Size satabilirim lazer Magnum'u. Özel olarak ben tasarladım. <laughs> Evet canın azalsın, canın azalsın. Geber. Can çekiş. Ölüyor lan. La Fujin ölüyorsun, ne yapıyorsun? Sen kimsin lan, sen kimsin? Hayırdır lan? Geber. Geber, hiçbir şey vurmuyoruz ki. Tamam şimdi vurduk. Kaçalım hıyar gibi. Hıyar gibi. Orada biri var. Onu öldürmeden asla gelmeyeceğim. Bunu onlara söyle Fujin. Lanet olsun. Sen daha demin kötü değil miydin lan Fujin? <laughs> Daha demin kötü taraftaydın. Şimdi iyi tarafa geçmiş. Helalsin. Tamamdır, seni öldüreceğim dostum. Merak etme, hızlı olacak. Ya da yavaş olur belki. Hadi ölme zamanın geldi. Hadi goodbye. Öldü. Siz hayırdır lan, bana atom bombası atıyorlar. Fly. Burası Adana kısmı galiba. Adana kısmını ele geçirelim. Adana kısmı. Evet burası A kısmıymış. Kazandık. Evet işe yaradı. Planım işe yaradı. İlk başta Raijin'le canlarını azaltıp öldürdüm. Sonra da diğer robotlarla işlerini bitirdim. En iyisi yeni bir savaşa geçelim. Evet yanında da bizim yeni gelen robotlardan birisi. Beyaz olan. Burada bu şu kahverengi robot daha gelmedi. Yeni güncellemeyle gelecek sanırım o. Evet.
Evet dostum, eşlantırlarım çok güzel. Ya şunlara bak, hepsi sniper. Oğlum siz yeni robotunuzu yeni mi aldınız oğlum, manyak mısınız? Silahlara bak. İnsan bir eşlantır takar şunun gibi. Aynen. Dog. Dog. Dog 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 dog. Dog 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 dog. Arkadaşlar oyunun sesi olmadığı için şu anda konuşmak zorundayım çünkü eğer <laughs> yani çok ses. Ne oluyor lan? Aha, Gangstar Vegas'tan bir bildirim geldi arkadaşlar. Oo evet, şuradan bakabiliriz. Bakın Gangstar 4. Aynen. Gangstar'ı gördünüz. Gangstar'da GTA'ya benzeyen bir oyun işte. O oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Griffith sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Adamlar daha bir kere bile ateş edemedim. Geçeyim şuraya. Lan bırak, manyak mısın oğlum, bırak beni. <laughs> Allah'ım ya. Sen öleceksin. Tuhorus, Tuhorus, Tuhorus ne anasını. Öl lan. Geber. Lan sen niye bana vuruyorsun ya? Yeni uyandım ya, küfür edemiyorum şimdi ben. Tak. Geber. Lan vursana. Vursana Raijin. Raijin vur. Heh, adam ol, vur lan. Raijin vur şuna. Lan Raijin vurmuyor lan. Ne vursana oğlum, manyak mısın? Lan. Lan. Heh, vur şunu be. Oh be. Adam ol ya, böyle şey mi olur? O kadar canımızı azalttı. Öl lan. Hak ettim bunu yavşak. Uzaktan uzaktan bana ateş ettin imle gibi. Lan. Sen kim ateş ediyor lan bana? Kim ateş ediyor lan bana? <laughs> Kim ateş ediyor? 76K canımız var. Çok az. Lanet olsun dostum, ölüyoruz. Orada bir yavşak var. Onu nasıl imha edecektim? Kesinlikle çok şüpheciydim. Adamları hemen buldum ve tecavüz ettim. Ben Raijin. <laughs> Raijin öldür onları Raijin. Ya kalkanı geçince neden ateş etmiyor bu ya? Herhalde yeni bir bug. Sen yavşak öleceksin. Öleceksin dedi. Neyse biz arkadan hıyar gibi kaçalım. Kaçalım. Oradaki adamı öldüreceğim. Turus. Turus sen kimsin lan? Geber. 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 Sen Eştandır'a karşı koyabileceğini mi sanıyorsun lan? He? He? Öleceksin oğlum, manyak mısın? Ne yapıyorsun lan? Saldırmasana oğlum bana. Öldün öldün. Al kırdın kırdın. Kalkanımı kıracak ya. Öl. Geber. Son atışı da yapayım da ölsün. Evet, can çekişiyor çünkü. Lan vurma yeter lan. <laughs> Öldüm. Al kırdın kırdın. Kalkanı kırdın lan.
Al işte ya. Fujin kankam gelmiş kanka. Benim kalkanım kırıldı. Kırdılar. Al kırdın kırdın. Oh shit. Can çekişiyorum. Can çekişiyorum. Lan öleceğim öleceğim. Lan Raijin vur şunları Allah aşkına ya. Manyak mısın oğlum, vur şuna. Neden taramıyorlar? Raijin son hamlesini yaptı. Bu tip ne lan böyle? Bu tip ne Allah aşkına? Kalkanımı kırdılar. Aa kırdın kırdın. Öyle yap. Öldüm. Geberdim lan. Oh, Rhino'yu seçelim. Rhino gitsin öldürsün onları. Evet Rhino, öldüreceksin onları. Onları öldüreceksin. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Dediğim gibi yeni uyanmış sayılırım. Lan. 2 saat önce uyandım amına. Nasıl oluyor ki? Her neyse. Sizi yeneceğiz çocuklar. Çok kararlıyız biz. Biz polocuyuz. Polocular her zaman kazanır. Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Arka arka yürüyor. Kusura bakma bir kere soktum. Çekil önümden çekil. Çekil lan önümden. Rhino'yum lan ben. Rhino'yum, çekil önümden. Heh adam ol. Dur lan, orada biri var. Orada bir yavşak var. Onu öldürmek zorundayım. Gel buraya. Nerede lan bu? Buga girip içine mi girdi oyun? Ne yaptı anasını? Ha burada. Hayır, tam da gelmiştim. Tam da öldürecektim. Lan manyak mısın oğlum, hadi başla. Lan hadi, War Robots bağlanıyor diyor. Ya abi yapma be. Üf, yapma ya. Abi hangara da basmak istemem şu anda. Oyun oynamak istiyorum ben. Evet öl. Kili ben çaldım. <laughs> Sabah kilini ben çaldım. Aha ölmüş lan. <laughs> Ölmüş geri zekalı. Aa bacaklarım acıyor ya. Kitlendiler vallahi, bacaklarım kitlendi. Sen öleceksin. Rhino'ya yan baktın. Yan bakmak kelimesini ilk başta Kemal Sunal buldu. Sunal. Kemal Sunal. Çok iyi filmler vardı onda be. Çok işler vardı. Keşke ölmeseydi. Şimdi de güzel komedi yapardı. Ama yok şimdi. Şimdi Cem Yılmaz var. Cem Yılmaz da komik. Cem Yılmaz da komik aslında bayağı bir. Ama Kemal Sunal kadar değil. Evet, onun komikliği bir başkaydı çünkü. Her neyse biz oyuna dönelim. Ne yapıyoruz la? Şimdi ne ara onlardan bahsetme. Allah, sen kimin arkadaşını öldürdün lan? Sen kimin arkadaşı? Lan ölüyorum lan. <laughs> Sen kimin arkadaşını öldürdün sanıyorsun lan? Ha? Geber lan. Geber lan. Ben burayı ele geçiriyorum kankalar. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Lan bana arkadan birisi ateş ediyor.
Lanet olsun, ateş etme.
Abi 10 yıla dönüyor ya. Geber. Geber. Evet öl. Öl. Öldürdüm onu. Za. Aha öldüm.
What the fuck?
Nasıl lan? <laughs> Lan o adam orada ne yapıyor lan? Uçuyor. I believe I can fly. Ne oluyor lan orada? Birileri ateş ediyor. Lanet olsun dostum, saldırmam gerek. Oh lanet olası pislik. Amerikan dublajı yapan mı lan? Şaka yapıyorum, ne Amerikan dublajı? Amerika lan Amerika. Çok güzel teknolojileri var diye üstün sayıyorlar kendilerini yavşaklar. Hep filmleri o yapıyor. Onlar hep süper kahraman film yapıyor. Biz de yaparım lan. Biz de özeniyoruz süper kahraman filmine. Tabii Türkler de kahraman filmi yapıyordur illaki yani. Evet mesela Kertenkele filmi. Dizisi yani dizi. Her cumartesi geliyor zaten. Akıncı var, Ay Yıldızlı var. Her neyse. Her neyse bence bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Oo 142K AG almışız. Yani gümüş. 5'te AU yani altın. Evet. Biz hangara geri dönelim. Hangar, hangar. Her neyse arkadaşlar, bence videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Like atın ha.